Sokağa çıkma kısıtlaması kapsamında Düzce'de meydan, cadde ve sokaklarda güvenlik güçleriyle belediye ekipleri dışında kimse dışarı çıkmadı. Sokağa çıkma yasağına uyan ve fırın, eczane gibi yasak kapsamı dışındaki yerlerin kapalı olduğu kentte temizlik ekipleri de görevlerini yapıyor.
Geçirdi. Fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezinde tedaviye alındı.
Kısıtlamaya uymayarak dışarı çıkanlar ise polis ekiplerince uyarılarak evlerine gönderiliyor. İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler de kentin cadde ve sokaklarında denetimlerini sürdürüyor.
Kimin üstünde olduğunu.